Depremde bile akıllanmıyorlar, depremde bile soykırımdan vazgeçmiyorlar. Eşi de K H K'lı olan bir öğretmen arkadaşımız Maraş'ta depreme yakalandıktan sonra alelacele Adana'ya yakınların yanına gidiyor ve daha sonra yurt imkanının çıktığını duyunca Niğde'ye gidiyor. Ve oraya gitmeden önce yer var mı diye soruyor. Var diyorlar, buyurun diyorlar, tarif veriyorlar ve yurda gittiğinde kendisini yurda alamayacaklarını söylüyorlar. Niye alamıyorsunuz? Hakkında kesinleşmiş bir ceza da olmamasına rağmen K H K'lı oldukları için yurda alınmayan bir aileyle karşı karşıyayız ve eşi ve iki çocuğuyla Adana'ya geri dönmek zorunda kalıyor. Bu nasıl bir skandaldır anlamak mümkün değil. K H K'lı öğretmen arkadaşımız diyor ki yedi virgül yedi deprem bile bizi birleştiremedi. Cehennemi yaşadığımız yerlere geri döndük. Bu nasıl bir insafsızlıktır, vicdansızlıktır anlamak mümkün değil. Zaten altı yıldır K H K'lılara yapmadığınız zulmü, soykırımı bırakmıyorsunuz ve şu anda deprem afeti zamanında bile bu zalimliği, vicdansızlığı yapıyorsunuz. Konu hakkında soru önergesi veriyorum ve bunu yapanlardan en kısa sürede hukuk önünde hesap soracağımızı da ifade ediyorum.